Altınlara değmeden Subway Surfers oynamaya çalışmak. Herhangi bir altına dokunmayacağız. Bu arada karşımıza sürpriz engeller var. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü son anda ne olduğu belli oluyor. Son ana kadar ne olduğunu bilmiyoruz. Mesela burada eğilmemiz mi gerekiyor? Aynen öyle. Şimdi devam edelim. Bu arada herhangi bir altına dokunmadık. Gayet iyi ilerliyoruz. Böyle giderse hiçbir altına dokunmadan biz bunu bir dakika boyunca oynayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle hemen aşağı eğildik. Evet, aralarında en kolay olan bu arkadaşlar, altınlara değmeme e, challenge'larında. Çünkü burada e, daha kolay bir şekilde altınlara değmeden ilerleyebiliyoruz. Devam ettik. Hemen aşağı doğru eğildim. Bakın her yerde altın şimdilik yok. O yüzden rahatız. Herhangi bir altın toplamadık. Sıfır yani. Devam edelim. Devam edelim. Herhangi bir altına değmedik ve zorluk derecesi daha da arttı. Bu da demek oluyor ki bunlar çok çok geç bir şekilde ne olduğu belli olacak. Şimdilik güzel ilerliyoruz. Full eğildik. Eğildik tekrar. Zıpladık. Buradan eğildik. Mükemmel. Buradan tekrar zıplayıp, buradan tekrar zıplayıp, buradan tekrar zıplayıp devam ediyoruz. Harikulade. Hop, eğildik. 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 Bayağı zorlaşmaya başladı bu arada. Tamam, gayet güzel ilerliyoruz ama. Gayet güzel ilerliyoruz. Zıpladık. Aşağı eğildik. Aşağı eğildik. Zıpladık. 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 Wow, zıpladık. Zıpladık tekrar. Şimdi daha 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 zorlaştı. Daha daha zorlaştı. Zıpla. Eğil. Eğil. <laughs> Çok zor oğlum. Eğil. Zıpla. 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 Eğil. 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 Huu. Eğil. Zıpla. Eğil. Eğil. Zıpla. Çok zor eğil. Acayip zor arkadaşlar. Son saniyede ne olacağı belli olmuyor. Bunlardan biri açacak, biri aç. Ah! Eğil. Ay kafamı vurdum. Zıpla. Eğil. Zıpla. Ay.